Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ın 4. bölümüyle beraber karşınızdayım.
Oh my god.
Arkadaşlar ben ilk başta çarklarımı çevireceğim.
Ne yapayım?
Ben çeviriyorum arkadaşlar, hemen geliyorum.
Reklam izle lan. Hıyar o.
Arkadaşlar ilk başta bir basalım.
Ay çok komikler ya bunlar.
Evet arkadaşlar ben çarkımı çevirdim. Birazcık elmas geldi ve bir tane şöyle Oliver Kahn diye bir kaleci var ya. Onun karakteri geldi, yani sıra dışı olan bir tane. Göstereyim hemen bir saniye. Nerede? Heh, buldum. Bakın bu arkadaşlar Oliver Kahn görüyorsunuz. Hemen o zaman uzatmadan biz direkt elimize geçelim. Arkadaşlar bu Stumble Guys'ın 4. bölümü, ben size demiştim. Hiç merak etmeyin, bölümler, serilerin devamını istiyorsanız arkadaşlar böyle videolar katıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım, güzel bir arkadaşlar güzel bir parkur bekliyorum.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Güzeldir yani inşallah.
Pek de iyi değilim ama. Hadi bakalım. Hop kaydım. Şuradan geçtim. Burada sağdan gitmem gerekiyor da bugün biraz risk aldım.
Yeter yenge birazcık rahat durur musun?
Hop. Aa vallahi risk aldım ama güzel risk almışım bence. Geçtim vallahi. Aa ne oldu lan? Aa çarptı.
Bırak abi.
İlk defa oraya çarpıldım. Hop.
Evet ya, tipsizin teki.
Bırak abi bak bak. Bırak abi şimdi bak.
Şimpanze.
Hop. Hop. Hop hop. Geçtim arkadaşlar şükür. Whee! Tamam arkadaşlar geçtim. Adamlar nerede hala ya?
<laughs> Nerede hala?
Arkadaşlar 15 abone yüzümü göstereceğim bu arada.
Onu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Hemen bakalım. Hadi Aqua Park'ı bekliyorum. Hadi Aqua Park. Hadi güzel bir Aqua Park. Hadi Aqua Park. Hadi bak Aqua Park istiyorum hadi. Bence gelmeyecek ya. Evet Aqua Park gelmedi. Trambolinli bir şey geldi. Hemen bakalım arkadaşlar. Oo, kaçın kaçın kaçın. Oo, hop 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 hop. Tak. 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 Whee! Burada çok yan oluyor ya. Ben bilmem. Burayı geçebilirim belki. Bu ne oğlum? Bir yerden yere savrulduruyor beni. Hop hop şuraya geçeyim ben.
Oğlum bak.
Hop hop geçtim. Hayır.
Bu galiba son.
Hayır. Anam tamam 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 tamam. Hayır. Hayır en sonuna. Hayır ya yenildim. Vallahi yenildim ya. Bu el biraz kötü gitti arkadaşlar.
Sıkıntı değil. Efe.
Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum.
Efe ne yaptın Efe?
Evet arkadaşlar geri geldim.
Ne oldu lan?
Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar bir saniye.
Ne yapıyorum Burak abi?
Evet arkadaşlar geldim. Hemen elimize girelim. <laughs> Evet arkadaşlar hemen hadi Aqua Park gelsin. Aqua Park deyim ben. Hayır onlardan biri gelmesin. Hayır o da gelmesin. Onu sevmiyorum hayır. Ha kar. Yani pek de iyi değilim. Ama bu sonu çok seviyorum. Çok güzel kayıyor. Kaydım hemen. Kaç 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 kaç. Burada çok yeniliyorum ya. Ama bu kar toplarını hiç sevmiyorum. Harbi bak. Bu kar topları var ya beni sinir ediyor. Şuradan kaç hemen. Tamam bana gelmedi. Hop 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 hop. Tamam geçtim ben ya. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Play Store yenilendi arkadaşlar.
Ne yapayım?
Ne yapayım? Yani.
Hop zıpladım. Tamam geçtim. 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 Geçtim.
Aha.
Güzel.
Yeni video atmışlar yabancı birisi. Çok severim.
Ne yapayım?
Size de tavsiye ederim.
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar ben yendim mi? Ben yendim. Hemen yeni bir ele geçiyoruz. Kıs biraz.
Ben gidiyorum zaten.
Tamam git. Hadi güzel bir şey. Hadi Aqua Park. Aqua Park geliyor galiba. Galiba Aqua Park. Ya öf. En sevmediğim bölüm ya. Turuncuyuz bir daha. Oğlum siz o tarafa gidin. Tamam iki yeri de alacağız. Bu iki yer bizimdir baboş. Ha bu üçüncü yerimiz al. Al. Al o da 4. Al 3. Böyle 4. Uy 5 yapıyorlar. 5. Ben en iyisi o tarafa gideyim yoksa bunların hepsini alacaklar. Şöyle 6 yapalım. O bizim 6 olmamız lazım. Hayır nasıl onlar 6? Ya abi ne yapıyorsunuz? Hı. Geleceğiz oğlum. Eceliniz olacağım oğlum. Eceliniz olacağım. Ananı. Baba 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 baba. Anasını ağlattığımın. Git şuradan. Git. Gitsene hayvan oğlu hayvan. Ya abi hiç sevmiyorum bu eli. Harbi hiç sevmiyorum. Ha tamam tamam. Kurtarın şu bayrağı. Tamam. 4'e 8. Abi ne yapıyorsunuz? Alın lan şunu. Hı. Oğlum bari 4 tane var. Bırakın lan. Allah Allah.
Oğlum.
Hop.
Akıllı olun. Hiç sessiz. Büyüğünüz küçüğünüz bir. Erkekler. Kocaman kocaman erkeksiniz ha.
Hadi. Hadi al bakayım hadi. Hı. Al bakayım hadi. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Tak. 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 Alın. Alın burayı. Aldık. Yok ya, yenildik ya. Ben bu bayrağı hiç sevmiyorum harbi. Bayrağı alıyorsun, geri gelip mavi yapıyorlar. Git lan. Al. Aha! Arkadaşlar son anda kazandık. Arkadaşlar son anda kazandık bu arada. Oha. O nasıl oldu ya? Bizimkiler bayağı iyi çevirdi o zaman. Aynen. Bizimkiler çok iyiydi. Bu bölüm. Win alamam belki ya. Win biraz zor benim için. Ama deneyeceğim arkadaşlar. Pes etme yok bizde. Pes etme bizde yoktur baboş. Hop. Üstünden geçtim. Hop. Bunun üstünden geçtim. Hop geçtim. Hayır. Win ben alacağım oğlum. Görürsünüz. Win'i ben alacağım. O win benim. O win benim dedim mi o win benimdir oğlum. O win benim dedim de ama gitmişler bile. Gitmişler oğlum ya. Oho, adam çok iyi oynuyor ya. Tamam, güzel. O zaman arkadaşlar son elimize girelim. Ve videoyu bitirelim. Bu son elimiz olacak arkadaşlar bu arada. <laughs> Arkadaşlar bugün car parking videosu gelebilir. Bir dahaki gün mini world videoları gelebilir. Aha, Squid Game. Hayır, ona nasıl yanlış? Hayır, olamaz. Hayır. O yanlış çıksın. Hayır. Dı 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 dı. Yemem lazım. Adını. Neyse arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir saniye. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.